Herkese selam, ben Engin Aygan. Kanalımda erkek stili ve yaşam tarzına dair önerilerde bulunuyorum. Bugünkü videonun konusuna geçmeden önce bahsetmek istediğim bir iki şey var. Onlardan kendi adıma en önemlisi şu: kendime bir iPhone on bir aldım. E, bu benim için devrim niteliğinde bir karar. Neden? Çünkü şimdiye kadar arkadaş çevremde vesaire hep telefona maksimum iki bin beş yüz lira, üç bin lira verilir. Daha fazlasını vermek israf. Bizim durumumuz ne ki bu kadar para verelim gibi şeyler söylerken gidip bir telefona bu kadar para veriyor olmak tabii ki insana biraz koyuyor. Ama şöyle bir durum yaşadım. Yaklaşık beş senedir ikinci el aldığım bir telefonu kullanıyordum, altı S Plus. Aslında çok memnundum ama artık dökülüyordu. Her tarafından problem akıyordu. Hem bir telefona ihtiyacım vardı hem de bu kanal için bir kameraya ihtiyacım vardı. Bir akşam çok darlanmıştım yine. Eski telefonum yine bir sürü problem çıkarıyordu. Şarj olmuyordu vesaire. Google'a girdim, fiyatlara bakıyordum. Bir baktım ki İstanbul Bilişim'de yüzde altmışlık bir indirim var ve onlardan hemen sipariş verdim ve bana iPhone yerine bir tane klima kumandası yolladılar. Tabii ki öyle bir şey yapmadım arkadaşlar, korkmayın. Teknosa'dan aldım. yüzde beşlik bir indirim vardı. Aslında çok büyük bir indirim değil ama dört yüz beş yüz T L'de olsa daha ucuza alma imkanı buldum. Açıkçası YouTube kanalım olmasaydı sanırım böyle bir şeye de kalkışmazdım. Şu ana kadar YouTube'dan yaklaşık dokuz dolar kazandım. Bu da telefonun kılıfının ve kırılmaz camının fiyatını çıkardığım anlamına geliyor. Kaldı geriye sekiz bin lira. Daha fazla telefon muhabbeti yapmayacağım. Burada bitiriyorum ve günün video konusuna geçiyorum. Bugün sadece yüz T L'ye nasıl bir kombin yapabiliriz? Baştan aşağı ayakkabı, gömlek, şort şeklinde yüz liraya nasıl giyinebiliriz? Bununla ilgili fikir vereceğim. Daha önceki videolarımı takip eden arkadaşlar bileceklerdir ki ben ucuz giyinmeyi, ucuz ve kaliteli giyinmeyi önemseyen biriyim. Pahalı şeyler almıyor muyum? Tabii ki çok beğendiğim bir şey olursa alıyorum fakat günlük giyim için çok fazla para harcamıyorum. Zaten size de sık sık bu önerileri vermeye çalışıyorum. Hem Instagram'dan hem de YouTube kanalım üzerinden. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmazsanız sevinirim diyorum ve ilk parçamla yüz liralık kombinime başlıyorum. İlk parçam yanımda da görmüş olduğunuz beyaz keten gömlek. Yazın başında çok fazla arkadaş soruyordu bana uygun fiyatlı var mı diye. Biliyorsunuz ki sezon başlarında fiyatlar biraz daha yüksek olur ve o dönemler kırk elli liraya bu tarz gömlekleri bulmak çok mümkün değildi. Biraz daha yüz T L, yüz elli T L bandındaydı. Fiyatı şu an yirmi dokuz doksan. Ürünün linkini açıklamaya da ekleyeceğim. Belki online'ında kalmamış olabilir fakat altındaki mağazada ara özelliğiyle ürünün şehrinizde hangi yerlerde olduğuna bakabilirsiniz. Bence yirmi dört yirmi beş yaşını geçmiş her erkeğin gardırobunda bir tane beyaz keten gömleği ya vardır ya da almak istiyordur. Bence almak isteyen arkadaşlar için güzel bir seçim. Şimdi aramızda belki otuz liralık gömleği birazcık basit bulan arkadaşlar vardır. Fakat kesinlikle böyle düşünmeyin bence. Bu otuz liralık gömleğin diğer markalarda yüz elli iki yüz T L'ye alacağınız gömleklerden emin olun ki çok bir farkı yok. Ha tabii ki gidip Lacoste'tan aldığınız zaman bu ürünü çok daha uzun vadeli giyebilirsiniz. Belki yedi sene, sekiz sene, on sene giyebilirsiniz. Fakat bu ürünü de gayet uzun süre kullanabilirsiniz. Hem kesim itibariyle çok güzel, hem duruşu çok güzel, hem kumaş olarak da gayet iyi. Keten gömleklerde sadece şöyle bir şey olabiliyor. Sık sık yıkandıktan sonra o keten inceleşmeye başlıyor. Özellikle pantolonunuz varsa Keten pantolonunuz bunu çok iyi anlayacaksınızdır. Yavaş yavaş içiniz görünmeye başlıyor ve o pantolonu artık rafa kaldırmanız ya da çöpe atmanız gerekebiliyor. Fakat bu bahsettiğim şey birkaç yıl sonra defalarca yıkama sonrası olabilecek bir şey. O yüzden korkmayın. Rahatlıkla bu gömleği satın alabilirsiniz. Artık mevsimler de kaydığı için muhtemelen Eylül ayı da sıcak geçecek. Belki Ekim'in ortasına kadar sıcak hava olacak ve bu gömleği ister akşamları bir yere çıkarken ister gündüz arkadaşlarınızla takılırken sık sık kullanabileceksiniz. İlk parçam çok şık bir beyaz keten gömlekti. İkinci parçama geçiyorum. İkinci ürünüm de yine Defacto'dan bej rengi çino kumaşlı bir şort. Aynı marka olması biraz denk geldi açıkçası. Zaten bu fiyatlara alışveriş yapabileceğiniz belli markalar var biliyorsunuz ki. Özellikle de salgın sürecinde olduğumuz için çok fazla markayı da gezmek istemedim açıkçası ve birkaç markaya girip belirli şeylere odaklanıp hemen alıp çıktım. Bence bu hızlı alışverişe rağmen gayet de güzel ürünler aldığımı düşünüyorum. Bu şortun en güzel yanı belinin lastikli olması. Özellikle tişörtlerle, ince tişörtlerle çok şık duracaktır bu belindeki lastik kısmı. Yine şu kısmında bir detay var. Bu şekilde küçük bir kesik atılmış. Şortun boyu çok iyi. Yani kıvırarak giymenize de çok gerek yok. Spor bir şort aslında. Fakat birçok farklı giysiyle de tamamlanabilir. Bu tarz krem rengi, bej rengi şeyler için söyleyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi, mağazada alıp denediğinizde, mesela ketenlerde de bu çok yaşanır. O pantolonu ya da o şortu giydiğinizde içiniz göründüğünde çok rahatsız olursunuz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi iç çamaşırınızın rengi olabilir. Kesinlikle koyu renk ya da ara renkler bile giymemeniz gerekiyor. Erkeklerin ten rengi boxer bulması çok kolay değil. Açık gri renk boxer bu konudaki en iyi çözüm. İçinizi yok denecek kadar az gösteriyor. Bu nedenle bu tarz bir şort alırken ya da pantolon alırken içinizde kesinlikle gri renk boxer olsun. Eğer gri renk boxer görünüyorsa orada zaten artık yapacak hiçbir şey yok. O şortu ya da pantolonu almayın derim. O gerçekten çok ince kumaşlıdır. Fiyatı da yine indirimde otuz dokuz doksan, gayet iyi bir fiyatı olduğunu düşünüyorum. Bu iki ürün gömlek ve şort toplam şu ana kadar yetmiş lira tuttu ve geriye kaldı otuz liralık bütçe. Bu otuz liraya da hangi ayakkabıyı aldım şimdi onu göstereceğim. Evet, otuz liraya aldığım ayakkabı da A C Waikiki'den bej rengi bir ayakkabı. Bu ayakkabının beyaz rengi de vardı fakat numarasını bulamamıştım. Dediğim gibi çok fazla dolaşmak istemediğim için bu rengini aldım. Şimdi şöyle bir şey var. otuz liralık bir ayakkabının ömrü ne kadar uzun olur ya da ayaklarımız için ne kadar sağlıklıdır? Bu tartışılır tabii fakat şöyle bir şey söylemiyorum. Bu ayakkabıyı alın ve birinci ayakkabınız yapın. Sürekli bu ayakkabıyı giyin demiyorum. Belki bütçesi kısıtlı arkadaşlar için ya da her renk için ayrı ayrı ayakkabı almaya para harcamayacak arkadaşlar için böyle bir alternatif olarak alınabilir. Zaten otuz lira verip de yani üç paket, iki paket mi sigara içmediğim için tam bilmiyorum ama muhtemelen bir buçuk paket falan, yani bir paket artı on dal falan alabileceğiniz fiyata ayakkabı alıyorsunuz ve çok uzun vadeli kullanamazsınız normal olarak. Aldığınızda yaşayabileceğiniz en önemli şeyleri söyleyeyim. Bir tanesi zaman zaman birazcık yere basıyor gibi hissedebilirsiniz. İkincisi de şu kısımları, taban kısımları çok hızlı bir şekilde buraları siyahlaşmaya başlıyor ve erimeye başlıyor. Ama onun dışında güncel diğer markalardan alacağınız ayakkabılardan da inanılmaz farklı değil. Tabii burada ayakkabı markalarından bahsetmiyorum. Biraz daha günlük giyim için olan markalardan çok da farklı olmayacak. Bu arada hepsini bir arada şimdiye kadar hiç denemedim. Sadece gömleği üstüme giydim. Ayrı bir şekilde biraz önce şortu giydim. Şimdi üçünü bir arada deneyip nasıl durduğunu ben de görmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yüz liraya baştan aşağı giyinebilmek, hatta şık olabilmek gayet mümkün. Bazen insanlar erkeklerin güzel giyinmesini çok fazla parayla orantılayabiliyorlar. İşte çok iyi markalardan giyiniyor, çok pahalı giyiniyor. İşte biz giyiyoruz, bok gibi duruyor, onlar giyiyor, on numara üstüne oturuyor. Böyle düşünmeyin. Bence buradaki en önemli sebeplerden bir tanesi, birincisi kilonuza dikkat edin. Bakın müthiş spor yapmalısınız, çok kaslı olmalısınız gibi bir şey söylemiyorum ama fit bir vücuda sahip olun. İkincisi de birazcık yüzünüze, gözünüze, saç bakımınıza, temizliğinize özen gösterin. Bir duruşa sahip olun. Onun dışında çok da fazla şeye ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İstek videolarınızı her ne kadar benim aklımda çekmeyi planladığım videolar olsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizlerden de fikir almak bu noktada çok daha verimli olacaktır. Bu arada tabii ki videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.